6 aylık Hessy Taft. Onun resmi tüm imparatorlukta propaganda için kullanıldı. Ancak biyolojik olarak üstün Aryan ırkının bu poster çocuğunun bir sırrı vardı. O bir Yahudiydi. Naziler Avrupa'yı hatta dünyayı fethetme planlarının nesiller süreceğinin farkındaydı. Aryan çocukları üretmek çok önemli olsa da eğitimleri de bir o kadar önemliydi.
Hitler için yaşarız. Hitler için ölürüz. Yeni dünyayı yöneten Hitler'imiz Efendimiz.
Nazi döneminde çocuk yapmak ve yetiştirmek olan kadının rolü gelecek nesil Alman kültürüne ve Alman geleneklerine de aşılanıyordu. Edebiyat ve sanatın yanı sıra Nazi ideolojisiyle de gelecek nesil için askerler yetiştirilmek isteniyordu.
Naziler her türlü eğitim ve telkini kullanıyorlardı. Erkek ve kız çocuklar Hitler Gençliği ya da Alman Kızları Birliği'ne katılıyordu. Bir Alman öğretmen